Seninle alakalı bir soru gelmiş hocam. Bilmiyorum. Ramazan Hoca geçimin nasıl sağlıyor diyorlar. TikTok, Instagram, YouTube'da zaten diye bakıldı Ramazan Hoca. Kanalım var. Ben açık konuşayım. Ee, Videolardan hiçbir maddi çıkar almıyorum, kazanmıyorum. kazanan insanlara da lafım yoktur. Ben herkesi kendim gibi göremem. Birbirimize doğru yollarım. Allah bizi görüyor. Yani ben dengeli gidiyorum. Peygamberimiz diyor ya her şeye haram demeyin. Allah bazı şeye haram dememişse unutundan dolayı değil rahmetindendir. Ben geçimimi Diyarbakır'dayken mezarlıkta ağaçları budardım, sudardım, temizlerdim. Tespit satardım. İş kurda, inşaatta çalıştık. Temiz, halal. İki yıllık adalet meslek yüksek okulu mezunuyum. Okulu okuduk. İşçilik yaptık halal temiz. Ee, İstanbul'da da zaten ben yedi 7 ay yakın İstanbul'a gelmişim. Çay ocağı işletiyorum. Çay, kahve, toz, kahvaltılık, su, soda ve tespih satarım. Rızkımı kazanırım. Din tüccarlığını da sevmem. Çünkü din tüccarlığı insanı aşağılık bir durumda düşürür uyarıcılar asla dinle geçilmezler. Bütün peygamberler de çalışmış, çalışmaz zorundayız. Asla din tüccarlığı da yapmam. Bunu da diyorum yani.